Kanalımıza hoş geldiniz.
Geldiniz arkadaşlar.
Evet, şimdi Lia ile biz parka geldik değil mi Lia?
Evet.
Hadi gel gezelim Lia'cığım.
Hadi.
Lia, Lia sanki şurada yeşil uzaylı bizi mi takip ediyor?
Evet.
Bir bakar mısın? Bence gel kaçalım, gel gel gel. Aa, bir dakika bir dakika. Yeşil uzaylı mıydı o acaba?
Evet.
Ya yeşil uzaylı arkanda, bu tarafta, kaç kaç. Bir de oynuyor, bakar mısın? Aman Allah'ım. Ay çok korkunç, çok korkunç. Lia bir de dans yapıyor. Lia arkanda, o sanki bizi takip ediyor. Ben çok korktum.
Ben de
Kaçalım bence. Gel gel babanın yanına gidelim.
ben koşamıyorum.
Babana söyleyelim Lia. Yeşil uzaylı bizi takip ediyor.
Evet.
Aa.
Baba, baba, baba.
Ha, bakar mısın ne kadar hızlı Lia. Hemen buraya geldi parkta. Dans yapıyor bir de. Aa. Bir de hiç çaktırmıyor. Sanki parkta oynuyormuş gibi davranıyor. Ama bizi takip ediyor Lia.
Baba, baba, baba.
Babası Lia'nın. Bekir neredesin? Yeşil uzaylı bizi takip ediyor.
Baba, baba, seni sandım. Davet ediyor.
Lia gitti sanki kızım. Yok. Aa, orada hala oynuyor. Neyse ki gelmedi. Arkamızdan gelmedi Lia. O zaman bizi bizi galiba takip etmekten vazgeçti.
Ben de söyleyeyim. Geliyor.
Hani Lia gerçekten geliyormuş, bakar mısın? Bir de yolun ortasında dans ediyor. Aa, inan.
Baba, baba, baba.
Ay bakar mısın, hala orada dans ediyor. Arkana bakar mısın bir Lia? Bak orada tam yolun ortasında. Kaç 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 kaç.
Baba, baba, baba,
Aman. Arkadaşlar, ona bir tuzak kurabiliriz aslında. Denize düşmesini sağlayabiliriz. Ne yapalım acaba? Ne yapalım acaba?
baba,
Aa, değirmen sesinden korkar mı acaba? Su sesinden korkuyor mu? Gelmedi arkamızdan. Bak hala orada. Aa, bir de ağacın arkasına saklandı. Bize bakıyor.
baba.
Teki yeşil uzaylı kayboldu. Biz ondan kurtulduk kızım. Gel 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 buradan gidelim. Bence gelemez buraya. Lia hadi. Hızlan kızım. Arkamızdan tekrardan gelebilir değil mi Lia? Gel bence biz bu merdivenden çıkalım. Yeşil uzaylı bizi takip edemez buradan. Gelemez bence.
Buradan, buradan da şuralar var, buradan da büyük ama buradan kayıyor.
Evet, buradan kayar değil mi? Çıkamaz.
Ama biz kayamayız ama.
Evet, biz kaymayız ama. Hadi gel bakalım.
Arkadaşlar şöyle bir yerde saklanıyoruz. Yeşil uzaylı bizi takip ediyordu. İzimizi kaybettirmek için böyle bir yere geldik değil mi Lia?
Evet.
Ay Lia inanamıyorum. Bakar mısın Lia? <gasps> Gelmiş yanımıza kadar Lia. Kaçalım, kaç kaç kaç. Burada da bizi takip ediyor Lia.
Baba baba yirmi tane var.
Kaç Lia kaç. Lia kaç. Yeşil uzaylı bizi takip ediyor. Ay.
On sekiz tane var.
Nereye kaçsak acaba? Lia bakar mısın yeşil uzaylıya? Ne yapıyor? Lia yeşil uzaylıya böyle bir su balonu atarsak yeşil yeşil yok olabilir. Deneyelim mi acaba?
Evet.
Lia bir bakayım. Nasıl tutuyorsun? Sıkı tut, tamam mı?
Tamam.
Şimdi yeşil uzaylıya doğru atman gerekiyor.
Atayım mı?
Şimdi hemen değil ama dur dur dur. Bize doğru yaklaşınca atalım Lia, tamam mı? Gel böyle bir Lia yeşil uzaylıya doğru git bakayım, senden korkup kaçıyor mu? Bir git bakayım, git git git. Korkmuyor, görüyor musun Lia? Bence onu fırlatman gerekiyor Lia. Aa bir de dans ediyor. Lia yeşil uzaylı dibinde Lia, at suyu, at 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 at. Oh uzaylıya. Lia yeşil uzaylıya fırlatmak için su balonları dolduruyor.
Dur deyince dur.
Ama başım.
Yeşil uzaylıyı öldürmek için değil mi Lia? Ben yardım edeyim.
Yeter, yeter, yeter.
Su mu yeter anneciğim?
Hı hı.
Biraz daha dolsun.
Biraz.
Evet. Bakın arkadaşlar şimdi biz bunu yeşil uzaylıya atacağız ve öldüreceğiz değil mi? Yok edeceğiz onu.
Evet.
Çünkü o bizi parkta hiç rahat bırakmadı, takip etti ve Lia korktu değil mi Lia?
Evet.
Bana bak şimdi biz bunu ona fırlatalım da görsün. Hadi gel bakayım, gel gel gel. Gel gel gel.
Tamam.
Annen at deyince.
Lia yeşil uzaylı gelmiş kızım. Bakar mısın nasıl da oynuyor? At kızım, at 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 at. Yok oldu Lia. Görüyor musun? Su balonu işe yaradı. Çak anneciğim, çak çak çak. Yaşasın. Kurtulduk biz yeşil uzaylıdan.
Yay!
Yaşasın.
Yaşasın.
Hadi arkadaşlar görüşürüz daha farklı videolarda.
Görüşürüz.
Sizleri öpüyoruz.
Bye bye. Öpüyoruz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bizi takip etmeyi de unutmayın.
Bye.
Bay bay.
Bye bye.